Bir öğretmen Ali, Mehmet ve Mustafa'nın A, B, C, D, E ve F derslerindeki başarısını yüksek, orta ve düşük şeklinde sınıflandırmıştır. Mehmet ve Mustafa'nın yalnızca iki ders başarısı düşükse aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Önceki sorumuzda tablomuzu oluşturmuştuk. Ali, Mehmet ve Mustafa A, B, C, D, E ve F derslerinde bu şekilde tablolaştırmıştık. Ne diyordu bize? E ve F derslerinde Mehmet ve Mustafa düşüktü. Ali'nin dört yüksek, iki ortası vardı. Mehmet'in de bir ortası vardı. Şimdi bize Mehmet ve Mustafa'nın yalnızca iki ders başarısı düşükse dediği için E ve F'nin düşük olduğunu söylüyoruz. O halde diğer dersleri yüksek veya orta olabilir. O halde arkadaşlar buna göre bakalım. Ali'nin C dersindeki başarısı orta ise Mehmet'in D dersindeki başarısı yüksektir. Şimdi Ali'nin C dersindeki başarısına eğer biz orta dersek, Mehmet'in D dersindeki başarısı yüksektir. Şimdi bize ne demişti? Hemen şuraya bakıyoruz. Ali'nin yüksek olan derslerinden biri diğerlerinde ortadır diyordu. O halde bakın burada düşük E ve F. Mustafa'nın A ve B'si de yüksek notta. C'ye Ali'ye biz orta dersek o halde biz burada D'ye yüksek dediğimizde diğerleri orta olacak. Mehmet'in burası orta, D'si, Mustafa'nın da D'si orta olacak. Yani Ali'nin D'si yüksek olduğunda Mehmet ve Mustafa'nın orta olacak. Ama bize Mehmet'in D'si yüksek olacak diyor. O halde bu kesinlikle arkadaşlar yanlış olur. Yine diğerlerine bakalım. Mustafa'nın D dersindeki başarısı yüksekse Ali'nin C dersindeki başarısı yüksektir. Şimdi Ali'nin Mustafa'nın D dersindeki başarısı yüksekse Ali'nin C dersindeki başarısı yüksek olabilir. Mehmet'in C dersindeki başarısı ortaysa, bakın Mehmet'in C dersindeki başarısına orta dersek D dersindeki başarısı yüksektir, olabilir. Çünkü bu sefer de Ali burada yüksek olur, C'de, Mehmet ve Mustafa D, C'de orta olabilir. Mustafa'nın C dersindeki başarısı yüksekse, bu sefer Mustafa'nın C'de başarısı yüksekse, Mehmet ve Mustafa'nın tüm derslerdeki başarısı aynı olabilir. Bu da doğrudur arkadaşlar. O halde hangisi yanlıştır? Doğru yanıtımız A seçeneğidir.